Evet sevgili arkadaşlar. Çameli yolundayız. Şu an Suçatı tarafına geldik. Evet, görüyorsunuz kahvaltılıklarımız da burada. Çayımızı da içeceğiz. Annem mantar buldu. Evet, doğaya şöyle bir göz attığımızda inanın şurada bir kahvaltı yapmak eminim hepiniz istersiniz. Gidiyoruz. Çameli Sarıkavak'a gidiyoruz. Dostlarımızın yanına. Bugün hem paşamızı göreceğiz hem de kanlıca mantarı dediğimiz çıntar mantarını bulmaya çalışacağız. Dalaman çayı tepeden bakıyoruz. Sel gelmiş büyük ihtimal. Yani ben 3 senedir Çameli'deyim. İlk defa böyle çok su olduğunu görüyorum. Suyun sesini duyuyorsunuz umarım. Evet, gideceğimiz yer karşısı. Sarıkavak. Çameli Sarıkavak. Evet, şimdi bu suyun üzerinde bir tane köprü var. O köprüden de çekim yapmaya çalışacağım. Çameli güzel bir yer. Çameli ormanın içinde mahalleleri, ilçe merkezi, ormanın içinde. Zaten bir kere geldiniz mi devamlı gelmek isteyeceksiniz, eminim buna. Evet, yol maceramız devam ediyor. Devam ediyoruz bakalım.
Evet. Sarıkavak'ın merkezine gelmesek de Abdullah abimizin evine geldik. Gördüğünüz gibi ahşaptan bir yer yapmış Abdullah abi kendine. Evet. Şimdi Abdullah abinin eve doğru gidiyoruz. Abdullah abinin oğlu Zülfikar da yanında. Sağ olsun beni kapıda karşıladı kardeşim. Nasılsın kardeşim? Nasıl hayat köyde?
İyi, güzel.
Güzel değil mi? Tertemiz hava.
Evet.
Neler yapıyorsun anlat bakalım.
Ne yapıyorum? Çiftçilik yapıyorum. İneklere bakıyorum.
Normal haricinde.
Ne başka? Geziyorum öyle.
Vallahi en güzelini sen yapıyorsun kardeşim. Sobanın başında. Yak odunu. Evet, Abdullah abinin eve doğru gidiyoruz. Sevgili dostlar, Çameli'de en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu ahşap yapılar. Taş duvarın üzerine, taş örgünün üzerine ahşap yapılar ve ben bunları çok seviyorum. Gittiğim her köyde bunlardan var. Evet, Abdullah abinin eve doğru gidiyoruz şimdi. Bu da benim kızım Emine. Paşa! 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 Aslanım! Oğlum! Oğlum benim! Aslan parçam benim. Ne yaptın babam sen? Ha? Ne yaptın oğlum? Ne yaptın aslan paşam? Paşa. Paşa benim elimde büyüdü. Aslan paşa gel bakayım. Aslan. Özledin mi sen beni? Ha? Özledin mi? Özledin mi oğlum sen beni? Ha? Özledin mi paşam? Özledin mi oğlum? Aferin benim oğluma. Bugün beraber gezeceğiz, tamam mı? Kerata. <laughs> Evet.
Evet, burası da Abdullah abinin evi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Odunları kırmış. Abdullah abimiz. Burası Paşa'nın mekanı. Paşa. Aslanım benim. Ne yaptın oğlum? Hı? Elini ver. Elini ver oğlum. Hı? Aferin benim oğluma. Aferin benim paşama. Nasılsın aslanım? Hı? Şöyle bir kameraya bir bak. Arkadaşlar seni görsün. Tamam mı aslan parçam? Aferin benim oğluma. Aferin benim paşama. Bak paşam. Evet. İşte özlediğim şeylerden bir tanesi de bu. Evin içinde ocak.
İyisinler. Yağmur bayağı yağıyor. Tam şey olacak.
Evet.
Hasta olacak.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bazlamalarımız da yapıldı. İşte köy ortamını ben bundan daha çok seviyorum işte. Evin içinde ateş yakıyorsun. İşte ocak gördüğün gibi. Ocak yanıyor. Hemen şurada soba var zaten. Evet. Sevgili dostlar. Şimdi çıntar aramaya başladık. Elimizde kova bir çubukla. Şimdi hem spor amaçlı hem de tabii mantar aramak üzere yola çıktık. Şimdi ilk mantarı bulduğumda yine aynı bu şekilde kayda girip sizlerle paylaşacağım. Evet sevgili arkadaşlar. Herkes bunu biraz zor görür ama şurada biraz bakacağım. Yarım saatte çekim diyeyim, daha bir tane bile bulamadım. Yalnız Abdullah abi bir tane buldu. Şunu şuraya koyalım. Şurada kabarıklık var. Değil. Burada var mı? Yok. Şurada yok. Evet. Şurada bir tane mantar var ama bu mantar zehirli arkadaşlar. Bu mantar o mantar değil. Zaten üzerinde şey var.
Evet. Abdullah abi buranın yerlisi. O yüzden mantarın nerelerde olabileceğini zaten biz biliyoruz ama tabi o kısmen de söylüyor bize. Bu gördüğümüz bu çalılığın altında aramamız gerektiğini söylüyor. Şimdi biraz daha bakacağım. Şurada da bir şişlik var. Evet. Ho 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 oley. <laughs> Evet arkadaşlar, bu çıntar işte. Çıntar dediğimiz mantar bu. Evet. Şuna güzelliğine bakın ya. Evet. Meşhur kanlıca mantarı sepetimize koyuyoruz. Bunun yanında belki başka var mı ona bakalım. Şöyle bakalım. Bu aslında tek olmaz ama şöyle iyice bakmam lazım. Yok, bir taneymiş herhalde. Şurada bir şey var. Aksiyon var gibi. Evet bak, bu da gördüğünüz gibi mantar var ama şey, zehirli mantar. Ya da yenmez mantar. Tam olarak zehirli olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum ama. Buralara bakmıştım herhalde. Evet işte. İşte bir tane daha çıntar buldum. İşte arkadaşlar. İşte. Meşhur. Bu biraz parçalanmış ama olsun. Bu da közde iyi pişer. Bunu da alıyoruz şey. Buralar biraz daha bakmam lazım. Sanırım kaynağını buldum gibi. İyice bakarsam belki birkaç tane daha bulabilirim. Bu demek ki mantar yok. Şu an yok. Yok, buraya bayağı değiştim arkadaşlar, yok. Başka yok. Sanırım şurada bir tane alttan mı gitti acaba? Şurada bir tane parça var ama bu küçük. Evet şu. Yok o değil. İçinden mi gitti? Anlayamadım tam oldu. Ama burada bir tane daha mantar. Ha evet, küçük bir tane daha var. Bak o da çıkıyor. Çıkmak üzere. Ona dokunmayacağım. Artık elimle arıyorum. Evet arkadaşlar.
Aynı yerde dolanıyorum. Bakın. Aynı yerde dolanıyorum. Bir tane daha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen. Şimdi az önce şurada da babam.
Mehmet gel oğlum burada.
Babacığım hiç bozdu. Ben şimdi onu da alayım ekrana. Bakın arkadaşlar. Bu çıntar işte taptaze, görüyor musunuz arkadaşlar? Kanlıca mantarı. Onu da koydum. Bu biraz, bu Emel'le ben olayım. <laughs> İki tanesi yan yana. Evet, devam edelim şimdi. Şimdi babamın bulduğu tarafa doğru. Babacığım geliyorum. Burayı hiç bozmayacağım. Burası çünkü tam yatağı bence. Evet, annem de şu an buldu. Oo. Babamın buldukları bayağı büyük. Arkadaşlar. Şu an belki ben üzerine basıyor olabilirim, o yüzden. Hiç anne şuralara bakabilirsin, bak şuralarda var. Şurada belki vardır. Evet, şunun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Mehmet al.
Evet, annem de şu an bir tane buldu.
Canlı yayın yapıyor.
Al oğlum.
Babacığım burayı iyice komple bir tarayalım. Bak şurada. Baba hiç dokunmadan. Bence toplaya toplaya gidelim baba. Çiğnemeyelim. Çok. Anne alacağım onu. Bir dakika dur. Önce şu bulduğumu bir alayım şuradan. Bence burada iyice bakmamız lazım.
Aferin çengelim.
Arkadaşlar. Hatta şu an çekim yaparken bile karşımıza çıkabilir. Mantar. Bu değil. Hep yaprakların altında. Bunu iyice eşelemek lazım böyle.
Aha Ömer. Tam altta. Çengeline vurayım gelsene.
Şuraya da bakalım.
Ya oraya daralır mı?
Çünkü mantarın olduğu yerler burası arkadaşlar.
Altı taze bir şey.
Bakıyorum. Evet, ben biraz şu yukarı tarafa doğru gideceğim. Mantar var. Evet, yarım saat aramanın. Evet, bir tane daha buldum bakın. Yarım saat aramanın arkasından mantarlar tek tek çıkıyor. Abdullah abi nerede acaba? Bunların hepsi taze. Evet.
Basma.
Bunların hepsi taze arkadaşlar.
Hayır kes, bak batırma. Sen kendinkileri onları alırken kes diyor.
Evet.
Evet, bu arada mantarları evet alırken kesiyoruz. Ben çekim yapacağım derken arkadaşlar kusura bakmayın, onu da unuttum. Kesmeyi bıçak almıştım yanıma. Bir heyecanla. Evet, bundan sonra bazen tabii bu şeyle çubukla deşerken tabii kendisi çıkıp gelebiliyor. O yüzden şu görüyor musunuz arkadaşlar? İşte kanlıca mantarı bu. Evet. Evet, ufaklara dokunmuyorum ben baba. Bırakalım. İki gün sonra Abdullah abi yer biliyor ya. Gelsinler, büyüsün. Toplasınlar. Evet. Şimdi babamın tarafına gidelim. Bakın bir tane babam onu gözden kaçırmış. Bu küçük. Küçükler kalsın. Artık
Hemen geliyor.
elimle falan aramaya başladım. O kadar heyecana kapıldım ki.
Yok, telefon aldık.
Evet. Şimdi şuralara iyice bakmam lazım.
Efendim? Buraya gelme.
Şuralara.
Taze gelme.
Şuralara.
Burada.
Baba, şu yukarılara doğru gidelim, şu yukarılara doğru. Oralarda eminim daha çoktur. Şuralara iyice bakmam lazım. Bu arada yağmur da yavaş yavaş üzerimize yağıyor. Görüyorsunuz yağmur damlacıkları hala çamlar üzerinde dökülüyor üzerimize. Evet. Güzel, zevkli. Bence çok güzel. Şimdi şuradan da biraz bakalım.
Evet, sorun bütün yerde.
Evet. Bakalım. Burada doğanın ekosistemine de katkıda bulunmuş oluyoruz. Karıştırarak. Ben öyle düşünüyorum. Sakın arkadaşlar, şöyle bir durum daha var. Çıntara benzeyen bir tane daha mantar türü var burada. Şöyle göstereyim. Çıntar sanıp sakın onu yemeyin. Evet, buradaki <laughs> kaynak kurudu herhalde. Evet, annem de şimdi buldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kanlıca mantarı.
Yavru yavru.
Evet.
Aşağı doğru gidelim.
Poşete bakalım. Annemin poşetine bakalım. Evet, bayağı var. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz. Çıntar aramaya devam. Görüyorsunuz bir tane burada var. Birkaç tane de annem bulmuş. Hemen ona da bakacağım. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da taze taze. Evet. Şimdi Abdullah abinin evin önündeyiz.
Dur maske takacağım.
Dostlarımızla
<laughs> Maske takacağım lan.
dostum maskesi yok. <laughs> Sana
Mesafemi koruyorum ama.
evet, Nurullah kardeşim de burada.
Tabii.
Nurullah kardeşim benim özel bir anım var. Acıpayam için söyle çekimlerinde
Birlikte beraber çalışmışız.
filtre operatörlüğü yaptı. <laughs> Yani çok sağlam bir işçilik yaptı.
Yani bir işin ucundan tuttum yine de.
Evet, çok güzel onun katkıları var. Diğer taraftan Zülfikar kardeşim.
Zülfikar kardeşim.
Paşamı görüyorsunuz. Paşam orada. Paşam Mehmet de burada. Tufan burada. Ablacım da burada. Ganimet paylaşıyoruz, evet. Bugün dünkü hasılat bu da. Çıntar hasılatımız. Evet. Mercan'la yol maceraları devam ediyor. Şimdi yola düşme vakti. Evet sevgili dostlar. Şimdi Çameli'den çıktık. Acıpayam bölgesindeyiz. Bizim her zaman göbek aradığımız yer, göbek mantarı aradığımız yer. Kuzu göbeği daha doğrusu. Şimdi burada da birkaç çıntar bulduk. Hatta benim en son bulduklarım şimdi arabanın üstüne koydum, buraya koy göstereyim. Şöyle.